Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kabak tatlısı yapacağım. Malzemelerim 1 kilo kabak soyulmuş, 1,5 su bardağı şekerim var, yarım çay bardağı suyum var ve tencereme diziyorum. Dizdikten sonra sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, dizdim. Ve sonra şekerimizi koyacağız. Her yere aynı şekilde dökeceğiz arkadaşlar. Şimdi yarım su bardağımı da döküyorum. Evet arkadaşlar, şekerimi de döktüm. Sonra suyumuzu döküyoruz. Yarım çay bardağı suyumu döküyorum. Sonradan tüpümü alıyorum. Tüpümü aldım. Sonradan ağzını kapatıyorum. Ve sonra kaynamak üzere. Ve sonuç mükemmel. Şimdi deneyeceklere afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.